Sen, gece aklıma mıh gibi çakılan, özlemlerimin yarası, dinle beni. Hayatımda şimdi yoksun, hiç olmayacaksın da. Ama unutma, her zaman aklımdasın ve orada öyle güzelsin ki, o kadar güzelsin ki. Hiçbir şey, hiçbir şey beklemiyorum senden. Düşüncelerimi yasladığım, fikrimin en ince yerinde yıkılmayan dağ gibisin, dağ gibisin. Bırak, bırak kar yağsın tepesine, ayaz vursun, şimşek çaksın, yağdırsın dertlerini bana. Belki bahar gelir, çiçek açar, bir kuş konar o sevdiğim kalbine. Benden bir haber getirir o bakamadığım gözlerine. Bir gün aklına getirirse beni, dinlediğin bir şiir, işte o zaman gülümse. Sen deyim, sen de, sen de. Bir gece vakti ay olur, göz kırparım sana. Bir sabah güneş olur, damlarım sol yanına. Tenine değerim belki, bir kelebek olur, su olur, içine akarım. Sen merak etme imkansızım. Olmadığım kadar, olmadığım kadar sendeyim. Sadece, sadece sende. Sen merak etme, merak etme imkansızım. Olmadığım kadar sendeyim. Yalnızca sende, sende.